Şimdi her şeyin acemiliği kötüdür güzel kardeşim, ama her şeyin. Yani teorik olarak bir şeye çok hakim olsan bile iş pratiğe geldiği zaman çoğu insan gibi sen de afallarsın. Bir şeyde iyi olmak için onu defalarca ya yanlış yapacaksın ya da defalarca devam edeceksin yapmaya. Devamlı devam edeceksin. Devamlı yapacaksın ama. Tecrübe kazanman lazım kendine özgüvenin olabilmesi için. Tecrübe kazanman lazım. Yarışa girdiyseniz eğer, yarış esnasında ilk yarışa girdiği zaman herkesin eli ayağı boşalır ama antrenmanda onun çoğunu yapmışsındır zaten. Ama ilk olduğu için belki araba kullanmasını biliyorsundur ama arabanın modelini değiştirdiğin zaman, atıyorum küçük bir araba kullandığın zaman büyük arabaya geçtiğinde afallarsın. Her ne kadar teorikte bilsen de gazın freninin yerini yine de afallarsın yani. Ve haliyle karşı cinslerinizle de konuşurken acemilikten dolayı afallayacaksın ve bilmediğin bir konu üzerine olduğundan dolayı da afallayacaksın. Çünkü kendine özgüvenin yok. Kendine özgüvenin olabilmesi için o işe hakim olman lazım. Özgüven ne demektir biliyor musun kardeşim? Boş çuval ayakta dik durmaz demektir. Bak mesela atıyorum sporculara dik yürürler, kendilerine güvenirler. Doğru mu? Yani o vücuduna güvendiğini gösterir falan böyle. Yani ve kendine çok güvenen ve o işte iyi olduğunu bilen insanlar çok fazla konuşmazlar yani. Çünkü kendinden emindir, bilgisinden emindir. İstersen alabilirsin ondan ama istemezsen, bildiğini iddia edersen asla sana o bilgi sahibi bilgisini paylaşmaz. 2 2 daha 4. Bilgisini paylaşmak isteyen kişi zaten bilgilidir. Bende 1 lira var, sende de 1 lira var. Sen o 1 liranı bana verdin, ben 1 liramı sana verdim. Kaç para etti? Yine 1 liramız var. Bir kazancımız olmadı. Sadece gösteriş yaptık ama sende bir bilgi var, bana verdin. Ben bilgimi sana verdim. Ne oldu şimdi? Zenginiz. İki bilgimiz oldu. Anlatabildim mi? Yani bak MMA maçlarına, boks maçlarına böyle face of the face oğlum. Face of the face'e gelirler falan. Bir tanesi böyle çok hırçın, çok agresif, çok psikopat takılır falan böyle. Ve karşı tarafa deşarj eder, şarj eder, özür dilerim, şarj eder, şarj eder, dokunur falan böyle, ittirir, kalkar, vurur falan. Dersin ki bir sonraki maçta bu adam bunu parçalayacak, çiğ çiğ yiyecek falan diye. Ama bu tiplerin şeyin sonunda, bu tiplerin maçlarının sonunda kendileri rezil olurlar. Çünkü kibire düşerler yani. Bilmeyen bir insan gerçekten bilgisini altın zannedip kibire boğar kendini. Ben biliyorum, ben oldum. Ben her zaman antrenörlük zamanında şunu söyledim abi. Hiçbir kimse oldum diyemez. Hele ki antrenörlük yapıyorsan. Ve ben bunu sporcularıma da söylüyordum.
Yani ben olduğum dediğin yerde aslında sen değilsindir. Çünkü senin bilmediğin çok doğrular vardır yani. Sonuç olarak konumuza geldiğimiz zaman bu özgüven konusunda karşı cinsle konuşup özgüven eksikliğiniz var. Çünkü bir pratiğiniz yok. Çünkü bir devamlılığınız yok. Siz ilk önce sevgili olmak istiyorsunuz belki de. Ama sevgililikten önce arkadaşlık gerekiyordu be oğlum. Ne demek istediğimi anladın mı? Yani sen karşı cinsle muhatap olmadan, karşı cinsi tanımadan kendini tanımıyorsun şu anda. Duygularını tanımıyorsun. Belli bir yaşa kadar. Bak oğlum, erkek gerçekten 40 yaşından sonra erkek oluyor. Bak dünyadaki bütün peygamberlere, alimle 40 yaşından sonra. Anladın? Yani biz erkeklerin erkek olabilmesi için 40 yaşına kadar beklememiz gerekiyor gerçekten. O zamana kadar ne istediğini, nasıl istediğini, ne kadar istediğini, nasıl alması gerektiğini öğreniyorsun, tecrübe ediyorsun. Özgüvenin oluyor. Yapmış olduğun hatalar sana doğruları öğretiyor. Eğer öğretmiyorsa o hatayı bir daha yapıyorsun. Eğer başıma hep aynı şey geliyor diyorsan güzel kardeşim, hep aynı hata yaptığın içindir. Hayat çünkü bu, anladın mı? İlk önce sınava tabi tutar, notunu verir, sonra dersini verir. Eğer o sen dersini almadıysan o hayattaki ceza puandan seni aynı sınava bir daha sokar. Aynı sınava bir daha sokar ve aynı sınava bir daha sokar. Ve sen hep aynı model insanlarla muhatap oluyorsan o model insanlarla beraber olacaksındır. Eğer o çuvalın dik durmasını istiyorsan güzel kardeşim, dolduracaksın. Ama kumla değil. Kum da olacak içinde. Ama çakılla değil. Çakıl da olsun içinde. Anlatabiliyor muyum? Ama toprakla değil. O da olsun içinde. Her şey olsun. Ne demek istediğimi anladın mı? Beyzbol topu olsun. Çakıl olsun. Kum olsun. Olsun. O çuvalı doldur. Doldurmak için de sabit kalmaman gerekiyor. Sabit bir fikirle hiçbir şey ilerleyemezsiniz. Bir daha söylüyorum. Bildiğin doğru doğru olmayabilir. Bildiğim doğru doğru olmayabilir. Doğrunuzdan her zaman şüphe edin. Şüphe etmediğin doğruyu net bilmen gerekiyor. Öncesini, ortasını, sonrasını, giriş, gelişme, sonuç gibi düşün. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Bu yüzden özgüveninizin olması gerekiyorsa eğer bir yerde, bunu şundan dolayı çekiyorum bu videoyu. Kardeşim bir tanesi bana yazmış, demiş ki abi özgüvenle ilgili video çeker misin diye. Dedim ki tamam çekerim. Peki dedim konun ne? Tam olarak neyde özgüvensizsin? Sosyal medya dedi. Peki dedim ki gerçekten hayattaki en büyük kaygın bu mu? Mesajla konuşuyoruz bunu. Hayattaki en büyük kaygın bu mu yani? Bütün derdin bu mu? Sonra biraz düşündü. İşte genel olduğunu anladı. İşte anlatabildim mi? Sen o çuvalı genel doldurman lazım.
Polisler niye insanların gözünün içine bakınca suçlu mu suçsuz mu olduğunu anlıyorlar? Çünkü adamlar devamlı onlarla muhatap oluyorlar. Ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Yani eğer senin bir tane uzmanlık alanın varsa o uzmanlık alanını da doldurarak kendini zaten özgüveni yerine gelecek bilgilendikçe, hata yaptıkça. Hata yapmayan insan hiçbir bok yapmamış insandır arkadaşım. Hatasız insan olmaz. Hatanı yaptıktan sonra o hatandan ders çıkartmak olur. O yüzden hayatın böyle bir acımasızlığı var. Maalesef. Seni ilk önce sınava sokuyor ve hiç bilmediğin bir konudan ve sana orada bir puan veriyor ama o puanın değerlendirmesini, acısını, neşesini sen çekiyorsun. Sonra sana dersini veriyor. Otur diyor, düşün. Eğer sen oturup düşünmüyorsan diyor ki sana aynı konudan bir daha sınav. Sonra diyorsun ki niye başıma hep bunlar geliyor? Basit. Mantık çok basit. Bir konuya da sahip olabilmek için, kısa keseceğim. Bir konuya da sahip olabilmek için ön yargısız bakmanız lazım. Ama işte demiş ya üstadın bir tanesi, ön yargıyı parçalamak atomu parçalamaktan zordur. Herkes kitabı kapağına göre yargılıyor maalesef. Ye kürküm ye devrinde insanlar. Yani o yüzden sınıflandırma oldu insanların kendi arasında. Buraya değil buraya bakmaya başladık. Sen eğer tanıştığın insanı sadece mesleğini sorarsan, ne iş yapıyorsun sen? Nerelisin? Ne yapacaksın? Bak kafanda direkt adamı sınıflandıracaksın. Kendini sınıflandıracaksın. Bırak karşındakini, kadını, erkeği. Kendini bir sınıf koyacaksın. Yani işi senden daha iyi, kazancı senden daha iyi ya da senden daha kötü diye muhabbetliğin ona göre mi? Ya adam alimse, pazarcı bağırır ama sarraf bağırmaz. Aslan. Ne demek istediğimi anladın mı? Kavgada bile dikkat et. İki kişi kavga ettiği zaman bir taraf çok çirkeftir, çok bağırır. Onu anlarsın, anladın mı? O çirkef saldırıyor herkese. Herkese saldırıyor. Birazcık zekan varsa onun anlarsın hatalı olduğunu zaten. Pislik yapar böyle, anladın mı? Bunu hayatın her alanında yaymak zorundasın eğer ufkunu geniş açmak istiyorsan, eğer doğruyu görmek istiyorsan. O yüzden sınıflandırmadan bir şey yapmak zorundasın. Bir insan tanışırken sorma mesleğini. Sınıflandırma kendini.
Sonraki muhabbet ilerledikçe eğer onun zekası senin zekanla örtüşüyorsa zaten muhabbet ilerledikçe sen onun ne iş yaptığını öğrenirsin. O da senin. O zaman sınıf kalkar arada. Orada yapmış olduğu tecrübeyi sana aktarırken sen önyargısız dinlersin. Ya da sen onu aktarırken o önyargısız dinler. Nerelisin? Sana ne? Sana ne? Türkiye'deyiz oğlum, yetmiyor mu işte? O yüzden o çuvalı doldururken son bir kez daha söylüyorum. O çuvalı doldururken kumu da koyun, beyzbol sopasını da koyun, beyzbol topunu da koyun, plastik sopa da koyun, bir şey koyun. Kum koyun, çakal koyun. Eğer o çuvalı dik durmasını istiyorsan bir olay karşısında, eğer kendine güvenin varsa bir olay karşısında dik durursun. Sen hiç boksörlerin ya da işte MMA'cilerin dışarıda kavga ettiğini gördün mü? <laughs> Bak bir konumu anlatayım, bırakacağım sizi. <laughs> Yüzme antrenmanına gidiyorum. Hasan Doğan'la kulübüm var o zamanlar. 3-4 sene önce falan belki. Taksiyi çevirdik sabahın saat 6'sı. Yanımda da komşum var. Oğlu yabancı bunlar. Yurt dışından geldiler. Oğlunu da kendi kulübümde yüzme olarak başlattım. Özel ders verdim. Burada yüzme olarak başladım. Sonra kulübe triatlon lisansı çıkarttım. Yarışlara hazırlıyorum falan filan. Kadıncağız da bizle beraber geliyor tabii falan. Ben de böyle bir yere geç kalmaktan nefret ederim. Birisinin geç kalmasından da nefret ederim. Ya yolda giderken arabanın lastiği patladı falan böyle E5 üzerinde. Ben de tabii ki ne can sonra canan ya, kendi işimi düşündüğüm ilk önce düşündüğüm için dedim ki herhalde lastik patladı. Evet ya dedi böyle sert bir şekilde, sanki ben patlattım lastiği. Neyse dedim ki ne yapacağız şimdi dedim. Ondan sonra ne bileyim ben ne yapacağız falan böyle sinirlendi çocuk. Benden böyle bir 10 yaş falan küçük herhalde. Ondan sonra kardeşim bana niye kızıyorsun yani? Ben mi patlattım dedim yani. Deli misin sen? Bir de yanında kadın var. Bak bu çok büyük bir terbiyesizlik oğlum. Yapmayın lan. Senin yanında kadın varsa, birisinin yanında kadın varsa, adam senin anana da küfür etse dön arkana git ulan, annenin etiği oynamaz. Rencide etme kendini. Adamı dövmekle ne o adamı yücelteceksin ne kendini yücelteceksin. Ya da 3-5 kişi yanında bir kadın varken adam bırak delikanlılık yapsın. Sana hiçbir şey olmaz. Delikanlılığa bir şey olmaz. Sonra yakalarsan tenhada gösterirsin gününü, varsa eğer cesaretin, kuvvetin, hırsın kaldıysa ya da hala o siniri takip ediyorsa vücudun, beynin. Ta 10 dakika sonra görmeyeceksin adamı bir daha ömrünün sonuna kadar belki. Ama yanında bir kadın varken bir erkeğe saldırmaya çalışmayın. Velhasıl kelam onu da uyardım. Bak dedim birader. Sordum ki tamam o zaman hani bir taksi falan çağırma imkanı var mı dedim hani şeyinden falan.
Bir anda böyle celallendi, üzerime geldi. Senin başladım tam taksine falan filan diye. Ben de şöyle bir kaldım. Sabah saat 6.30 falan. Sağa şöyle bir güldüm, tam şöyle yaptım yani. Ondan sonra işte neyse araya falan girdiler. Vurmadım çocuğa yani. Çünkü sonucunu biliyorum. Yani sonucunu biliyorum. Ben kavga etmekten korkmayan bir adamım. Niye? Çünkü sokaklarda büyüdüğüm için yapmış olduğum branşlardan dolayı falan. İşte yani yakın dövüşte sonucunu biliyorum. İnsanlar sonucunu bilmediği şeylerden korkarlar. Anladın mı? Sonucunu eğer biliyorsan korkmazsın. 2 2 daha 4. Yani sonucunda en fazla dayak yiyeceğim. Bu kadar basit. En fazla dayak yiyeceğim ya da dayak atacağım yani. Sonucu belli. Ya o benim elimde kalacak ya o benim elimde kalacak. Sen onun elinde kalacaksın yani. Erkek erkeğe çarpışacaksınız. Doğadaki bütün erkekler gibi. Demiri yanında taşıyorsan korkaksın kardeşim, kusura bakma. Ha, varsa hasmın eyvallah. İş adamıysan eyvallah. Amenna. Ama hiç hasmın yok, şeyin yok, cebinde metal taşıyorsun. Niye? Ağır korkaksın çünkü. Gibi yani. Ha bak bir daha söylüyorum. Hasmın var tabii ki canını korumak için taşıyacaksın. Taşımazsan salaksın zaten. O ayrı bir konu. Ama benim bakış açım bu. Neyse sonuç olarak daha sonra bir internetten buluyor. Aradan 2-3 hafta geçiyor. Abi diyor filanca tarihte diyor işte tekeri patlayan işte taksici bendim falan filan. Sonra dedi ki o gülüşün dedi beni çok rencide etti. Neden? Ben kendimden eminim. Hani demiş ya Hazreti Ali, cesaretlinin bakışı korkan kılıncından keskindir.